Biliyorsunuz yirmi beş Kasım haftasına girdik. Bizler de Dersim Kadın Platformu olarak e, Ovacık'tan e, son zamanlarda çok sayıda şiddet, kadına yönelik şiddet başvurusu aldığımızdan kaynaklı startını bugün Ovacık'tan vermek istedik. E, mahallede bir bildiri dağıtımı yapmak istemiştik. Hem e, yirmi beş Kasım'ın önem ve anlamını e, kadınlarla oturup konuşmak hem de e, yirmi altı Kasım'da Dersim'de yapacağımız e, yürüyüşümüze destek olup e, katılımlarını sağlamak için bir bildiri dağıtımımız vardı. Ama maalesef polis tarafından engellendik her zamanki gibi. E, bu defaki gerekçeleri beş günlük valiliğin eylem etkinlik yasağı. Şunu çok iyi biliyoruz. Hmm, olayları demokrasinin olmadığı bir ülkede e, maalesef bu tür şiddet olaylarının, bu tür gündemlerin oluşması çok e, olağan geliyor artık maalesef. E, ve seçime yaklaştığımız bu günlerde de e, bir kaos ortamını yaratmaya çalıştığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve bunun önlemini alamayanlar, bu ülkede demokrasiyi sağlayamayanlar, bu ülkede kadınları koruyamayanlar ve bu ülkede gerçekten yaşanabilir bir ortam yaratamayanlar ancak e, kadınların sokağa çıkmasını, kadınların kendi haklarını talep etmelerini engelleyerek, eylem etkinlik yasakları getirerek bunu e, e, sağlamaya çalışıyorlar. Bizler Dersim Kadın Platformu olarak valiliğin bu kararını kınıyoruz. Anayasal hakkımız olan e, gösteri yapma, e, bildiri dağıtma, afiş asma, bunlar bizim anayasada bize verilen haklar ve bir tek adamın iki e, dudağın arasında olmamalı. E, bunu kınıyoruz. Bugün burada yapacağımız açıklamayla yirmi beş Kasım startımızı verecektik. E, yirmi ve dışarıda da açıklama yapamadık tabii bu eylem etkinlik yasağından kaynaklı olarak. E, şunu söylemek istiyoruz. E, engellemelerle, yasaklamalarla e, asla herhangi bugüne kadar herhangi bir şey, bir kazanım elde edilemedi. Bir yere gidemedi bu ülke. Bundan sonra da gidemeyecektir. E, bizler kadınlar olarak e, yirmi beş Kasım'da olsun, diğer günlerde olsun alanlarda olmaya devam edeceğiz. E, bugün e, sizlere start e, metnimiz var. E, arkadaşımız onu sizinle paylaşacak.